bin dokuz yüz onların başında Hawai Adaları sadece tropik güzellikleriyle değil, hanseni yani cüzzam hastalığıyla da anılıyordu. İnsanlar bu hastalığın pençesinde yaşamaya çalışıyor, toplumun damgalamasıyla baş etmeye uğraşıyordu. O karanlık ortamda yirmi dört Temmuz bin sekiz yüz doksan ikide Seattle'da dünyaya gelmiş olan Alice Ball, genç bir kimyager olarak sadece bilimi değil, insanlığa umut taşıyacak bir çözümü ortaya koydu. Dünyayı Değiştiren Kadınlar serisine hoş geldiniz. Ben Anıl. Alice, Hawaii Üniversitesi'nde kimya üzerine yüksek lisans yaparken o dönemde cüzzam hastaları Chaulmoogra adlı bir ağacın yağıyla tedavi edilmeye çalışılıyordu. Ama bu yağ o kadar kalındı ki vücuda enjekte edilemiyordu. Sorun büyüktü. Yağ sürüldüğünde yapışkan, içildiğinde mide bulantısı ve kusma yaratıyor, enjeksiyonda ise deride kabarcıklar oluşturuyordu. İşte yirmi üç yaşındaki kimya dehası Alice, bu yağın içindeki iyileştirici molekülleri ayrıştıran ve onları suda çözünür hale getiren dahiyane bir yöntem geliştirdi. Laboratuvarda geçirdiği uzun saatlerde yağın kimyasal bileşenlerini izole etti ve bunları enjeksiyon için suyla karışabilen etil esterleri haline getirdi. Artık ilaç acısız bir şekilde doğrudan kana karışabiliyordu. Tedavi o kadar başarılı oldu ki yıllardır karantinada tutulan hastalar iyileşerek evlerine dönebildi. Bu basit ama devrimsel buluş hastalara gerçekten ulaşılabilecek bir tedavi sağlıyordu. O dönemde genç bir kadın olarak laboratuvar dünyasında var olmanın zorlukları büyük olsa da Alice yılmadan çalıştı. Her deney, her hata, her başarı onu tarihe yazdıracak bir adıma dönüştü. Çalışmalarının sonuçları tarihte Ball yöntemi olarak anıldı ve hanseni yani cüzzam hastalığı tedavisinde çığır açtı. Ancak trajik olan ise Alice'in bu katkıyı tam olarak göremeden yirmi dört gibi çok genç bir yaşta bin dokuz yüz on altıda hayata veda etmesiydi. Ve ne acıdır ki çalıştığı üniversitenin rektörü Alice'in tüm çalışmalarını çaldı. Buluşu kendi adıyla yayımladı ve bütün övgüyü o topladı. Alice Ball'un adı on yıllar boyunca tarihten tamamen silindi. Ancak zamanla tarih hakikati ortaya çıkardı ve Alice Ball ismi hak ettiği şekilde anılmaya başlandı. Alice'in hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Büyük keşifler bazen küçük laboratuvarlarda genç ve kararlı zihinlerin sabrı ve yaratıcılığıyla başlar. Ve her ne kadar tarih bazen adaleti geciktirse de gerçek başarılar er ya da geç hak ettiği yeri bulur. Alice Ball kısa yaşamına rağmen binlerce insanın hayatını değiştirdi ve bilime olan katkısı hala hatırlanıyor. Hoşça kalın.